Washington'daki Ulusal Sanat Galerisi'ndeyiz ve sekizgen biçimli bir odaya girdik. Burada 19. yüzyılda yaşamış Amerikalı bir ressam olan Thomas Cole'un Yaşam Yolculuğu serisine ait 4 tuvali sergileniyor. 19. yüzyılın başlarında baskın olan sanat türü portreydi. Buna rağmen Cole hayatını manzara resimleri yapmaya adadı ama bunu biraz farklı yaptı. Onun için sadece manzarayı göstermek yeterli değildi. Resmin içine izleyiciler için ahlaki bir mesaj da yerleştirmek istiyordu. Cole'a göre manzara resimleri tarih resmi sınıfına girebilirdi. Manzara ressamları tarih resmi çizen ressamlar kadar prestijli görülmezdi çünkü sadece yaratıcının elinden çıkan müthiş doğayı tuvale aktardıklarına inanılırdı. Dolayısıyla yenilikçi değil de kopyacı olarak görülüyorlardı. Thomas Cole'un 4 tuvalden oluşan Yaşam Yolculuğu serisi çok önemlidir. Burada bir insanın ilk günlerinden son günlerine kadar yaşamı anlatılıyor. İlk tablo çocukluk tablosu. Burada süslü püslü altın varaklı bir tekne görüyoruz. Teknede göz alıcı bir melekle balık etli bir bebek var. Teknenin baş kısmındaki melek tasvirinin elinde kum saati var. Kumların hepsi üst tarafta, yani henüz hiç zaman geçmemiş. Farkındaysanız bebek henüz tekneyi kontrol edecek ehliyette değil. Tekneyi izleyicinin solundan sağına giderken melek yönlendiriyor. Tekne karanlık bir mağaradan çıkmış aydınlık bir vadiye doğru ilerliyor. Burada muhteşem çiçekler var. Çocuk dünyanın güzelliklerini içine çekercesine kollarını açmış. Cole burada güneşin doğuşundan hemen sonrasını resmetmiş. Yeni bir gün başlıyor. İnsan hayatı gibi. Mevsim de dört mevsimin başlangıcı sayılan ilkbahar. Şimdi gençlik tablosuna gelelim. Mevsim yaz oldu. Işık da değişti. Artık gün ortasına geldik. Genç çocuk tekneyi artık kendi idare edebiliyor. Tekne izleyicinin sağından soluna doğru ilerliyor. Yani teknenin yönü değişti. Hayatın zigzaklığı, iniş çıkışları gibi teknede çeşitli dönemeçlere giriyor. İlk başta tekneyi melek sürüyordu, şimdi ise kenara çekilmiş, kaldırdığı sağ koluyla idareyi genç çocuğa verdiğini anlıyoruz. Bu arada buradaki nehir de zaman nehri. Kum saatindeki kumlar biraz aşağı inmiş. Çocuk, genç çocuk, meleğe değil ileriye bakıyor. Bu iyimser çocuk manzarayı arkasında bırakınca muazzam bir sarayla karşılaşıyor. Gökyüzünde geçici gibi duran bir saray bu. Yaşamın potansiyeli, kısa süreli amacı. Nehrin tam olarak nereye gittiğini bilmiyoruz ama çocuğun bir yerlere baktığı kesin.
Daha yakından bakarsak çocuğun geleceğini önceden görebiliriz. Mesela nehir şurada bir kavis çiziyor. Sonra akıntı devam ediyor ve artık durgun değil. Artık burada sükunet değil, sıkıntılı zamanlar var. Üçüncü tablonun adı adamlık. Ama tabii burada kastettiği yetişkinlik. O yüzden ben akışı bozmamak için yetişkinlik diyeceğim. Evet, çocuk artık o akıntıdan geçti ve türbülanslı yerlere geldi. Çocuk büyümüş, koca bir adam olmuş, sakalları çıkmış. Önünde sert akıntılar ve kayalar var. Burası çok tehlikeli bir geçiş yeri. Acaba adam hayatta kalabilecek mi? Teknenin dümeni zarar görmüş. O yüzden akıntı onu nereye götürürse oraya gidiyor. Melek teknede de değil, kıyıda da. Yukarıda duruyor ve adama bakıyor. Adam ellerini kavuşturmuş, dua ediyor. Onu ancak inancın kurtarabileceğine inanıyor. Artık gençliğin o güzel ışıltısı sönmüş. Gökyüzü fırtına dolu. Hatta bulutlar korkunç insan suratlarına benziyor. Figürlerden biri elini uzatmış, kadeh tutuyor. Fırtınaların arasındaki bu figürler, önceki sahnelerin aksine kötülük dolu. Artık iyilik dolu melek yok ve dolayısıyla adama yardım edemiyor. Onun yerine kötülük saçan bu figürler var. Mevsim sonbahar olmuş, yaprakların rengi değişmiş, bazıları düşmüş. Bu, Cole'un daha geleneksel manzara resimlerinde bile kullandığı bir semboldür ve doğanın gücünü, tehlike çanlarının çaldığını bize gösterir. Buradaki ağaç, fırtınalardan sağ çıkmış, perişan bir ağaçtır. Yetişkinlik dönemi perişan ağaç imgesine cuk oturur. Çünkü hayat, daha doğrusu insan hayatın fırtınalı dönemlerinden geçmiştir, biraz zarar görmüştür, zamanın ağırlığını hissetmiştir. Burası artık tehlikeli bir yerdir. 18. yüzyılda İngilizlerin çok kullandığı bir ifadeyle süblimdir. Yani yaratıcının gücü karşısında insan hem korkar hem de hayranlık duyar. Şimdi dördüncü tabloya, yaşlılığa geldik. Kahramanımız yaşlanmış, evet henüz ölmemiş ama teknesi de bayağı eskimiş. Artık teknenin ön tarafında kum saati yok. Belli ki tekne akıntılara dayanamamış. Belki de süre dolmuştur, hikaye bitmiştir. O yüzden kum saatine ihtiyaç yoktur. Diğer tuvallerde kahramanlarımız hep bir nehrin üzerindeydi, bir yerlere gidiyordu. Şimdi ise okyanusa ulaşmış, teknesi durmuş. Fark ettiyseniz melek de geri dönmüş. Fırtına bulutları gökyüzünden çekiliyor, ortama ilahi bir ışık hüzmesi yayılıyor. Işık adamla meleği aydınlatıyor. Cole burada çizgileri ustaca kullanmış ve bakışımızı yönlendirmiş. Bakın adamın kolları yukarıya doğru açılmış. O yüzden oradan hemen meleğe geçiyoruz. Melek de yukarıyı işaret ediyor ve koluyla kanadını takip edersek bakışlarımız doğal olarak güneş ışığına yöneliyor.
Oradan bir başka meleğe, oradan da gökyüzündeki ufak meleklere geçiyoruz. Onlar da sanki bu dolu dolu, çalkantılı bir ömrü geride bırakan bu adamı ahirette karşılıyor. Evet, buradaki dört tuvalde de manzara büyük bir alan kaplıyor ama aslında insan yaşamının döngüsü anlatılmış ve ahlaki dersler verilmiş. Bu o dönemdeki Amerikalı bir ressam için neredeyse imkansızdı. Zaten bunlar küçük kompozisyonlar olmadığı için Cole'un bir sanat hamisinden maddi yardım alması gerekti. Ayrıca bu bir seri, yani resimleri birbirinden ayırmamız mümkün değil. Dolayısıyla zengin bir hami bulması gerekti ki bu da manzara ressamları için gerçekten sıra dışı bir durumdu. Ama Cole bunu başardı ve işte ortaya bu muazzam tuvaller çıktı. Bize görsel bir hikaye anlatan, ahlaki mesaj veren tuvaller.